هيدي واحد جام جيدة beklettirmeyelim.
لا لا ما يصير شيء يا بقى مو حد جام جاي يا تشيلون ما قبل شهر بعد خير. Şimdi e, biz budamaya geldik. Zamanı değil ama havalar e, ne göre e, diyoruz ki olmuş. Kendimize göre, o kafamıza göre diyoruz ki olmuş. Ama bir, birkaç gün daha vardır bu budama zamanına. Ama biz havalar e, güzel olduğu için biz de e, diyoruz ki ya e, olmuştur artık. Ha bugün ha yarın. Öyle tahmin ediyoruz. Yalnız zamanına gelir e, şey bırakırsak bizim şey bağ için daha iyidir. Ama biz işimizdir diye ne kadar çabuk bitirirsek e, bizim için daha iyidir. Tabii bu gözler e, elimizden geldiği kadar dikkat ediyoruz ki su yarın öbür gün gelirse su daldan gelirse o göze gelmemesi için dikkat ediyoruz. Kuru e, fidanları şey çubukları e, çıkarıyoruz. E, böyle yani temiz tutmaya çalışıyoruz. Odur. Ne kadar bağa zaten bağ böyledir. Eğer bakım yaparsa yersin ondan bir şeyler yersin ama bakım yapmasa iki üç senede kurup gider. Yağmur fazla yağmadı. İnşallah daha Erkendir, daha yağmur yağar inşallah. İnşallah yağar. Şu an bir zararı yok ama bundan sonra var. Var. E, tabii bugün yağmur yağmasa, bugünden ileriye yağmasa e, bu bağ nereden e, mesela nemi nereden alacak? O üzümü mesela iki kilo ver, bir, bir asmada iki kilo verirse bir kilo çıkar. O bir kilo da böyle e, ezik gibi bir şey çıkacak. Yani do, böyle e, güzel bir üzüm çıkmaz.